Seyrettim canım çıktı ağlamaktan.
Ağla.
O Türkan yok mu?
O Türkan.
Türkan yine
<laughs> Ay canım.
Gün gelir kaç film seyrettim canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan yine öptü.
<laughs> Ay. O, ay hoş geldin.
Efendim Türkan şarkısı dillerde bir sürpriz yaptılar size.
Evet. Evet evet. Evet, eksik olmasınlar benim ne diyeyim onunla gönül gönül e, e, bağım olan seyircilerim, her yere gelen e, Metin Şamdanlar, e, kimler var bugün? Her yere geliyorlar, eksik olmasınlar. Canımsınız. Çok teşekkür ediyorum size. Canım, arka Türkan Hanım. Türkan Hanım da benim sevgilisinin adını değiştirmiş, Türkan koymuş. Türkan Hanım da. Metin Şam'dan yıllardır benim, nerede o, kaç senedir, evet. Yani otuz.
otuz, otuz.
Evet, otuz yıllık Türkan Şoray kolik.
E, <laughs>
Her zaman her yerde.
Ama nereye, evet, kalkıp nerelere geliyorlar. Gene burada da dün de. Canımsınız benim. Ben ne diyeyim bilmiyorum ki. Ne güzel işte.
Allah sizlere uzun ömür versin diye.
Teşekkür ediyorum. Size teşekkür.
Önceki kuşak olsa.
Sizi hayranlarınızla baş başa bırakalım.
Tamam peki.
Her kuşak Türkan Şoray sever.
Kerem.
İlk imzayı biz alalım.
Tamam peki.
İmzayı biz attıralım.
Aa tabii, hay hay tabii.
Orkun Çetinkaya.
Efendim?
Orkun.
Orkun. Ee, buranın şeysi değil mi? Hayırlı olsun diyeceğim şimdi. Orkun Çetinkaya.